Taşeron firması çalışan işçiler yasa dışı çalışma koşullarına, düşük ücrete, kölece koşullara da çalışmaya son vermek amacıyla sendikamıza üye oldular. Anayasal haklarını kullandılar.
Geldi dedi ki haklarınızı helal edin, ben bu ihaleyi almıyorum. Başınızın çaresine bakın. Sendikaya üye olan da olmayan da herkes mağdur. yüz seksen beş kişi çalışan çalışanımız var. Şu an hepimiz dışarıdayız.
Mersin Limanı'nda yükleme ve boşaltma işlerinde çalışan çok sayıda işçi, çalışma koşullarına ve yaşanan hak kayıplarına dikkat çekmek için bir araya geldi. Liman sahasında yapılan protestoda düşük ücretler, güvencesiz çalışma ve ödenmeyen haklar gündeme taşındı.
Haksız ve hukuksuz bir şekilde Uluslararası Mersin Limanı'nın yükleme ve boşaltma işini yapan yüz seksen işçiyi bir Ocak itibariyle işten atmıştır.
Bu kadar bedel ödediler. Yetkililer ortada görünmüyor. Kaçmışlar şu an.
İşçiler anayasal haklarını kullanarak sendikaya üye olduklarını ancak bu sürecin ardından baskı ve engellemelerle karşı karşıya kaldıklarını dile getirdi. TÜMTİS Mersin Şube Başkanı Savaş Gürkan yaptığı açıklamada sendikanın yetki sürecinin tüm yargı aşamalarından geçerek kesinleştiğini söyledi. Buna rağmen toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin başlatılmadığını ifade eden Gürkan, sürecin bilinçli şekilde oyalandığını savundu.
Sendika burada işçilerin sendikamıza üye olmasıyla birlikte sendika yetki aldı, bakanlık tarafından yetkilendirildi. Fakat işveren kendi açısından sendikadan kurtulma düşüncesiyle, tırnak içerisinde söylüyorum, işçi arkadaşlarımızı sendikadan istifaya zorladı. Ayrıyeten de e, ayrıyeten de sendikanın yetkisine itiraz etti. Bu üç yıl içerisinde e, ben buradan tekrar teşekkür ediyorum. İşçi arkadaşlarımızın tamamı sendikasına, örgütlülüğüne, anayasal haklarına sahip çıkarak sağlam durdular. Yine sendikamız hem yerel mahkemeyi hem bölge idare mahkemesini hem de Yargıtay'daki işverenin itirazlarının tamamını kazanarak on ikinci ayda yetki aldı.
Tazminatlar ödenmedi, sigorta primleri eksik yatırıldı. İşçilerin kıdem ve ihbar tazminatları ile birlikte kullanılmayan izin ücretlerinin ödenmediğini belirten Gürkan, ücretlerin ve sigorta primlerinin de mevzuata aykırı şekilde yatırıldığını ileri sürdü.
Yılın son günü otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinde limanda çalışan üyelerimize öğlen yemek molasında yanlarına gelerek artık limanda olmayacağını söyleyerek bundan sonra hakkınızı helal edin demiş ve limandan ayrılmıştır.
Şu an yüz seksen beş tane arkadaşımız burada. Hepsi işsiz kaldılar.
yüz seksen beş kişi işsiz kaldı.
Evet, yüz seksen beş kişi işsiz kaldılar. Bu insanlar e, evlerine ekmek götürürlerdi. Çünkü çoluk çocukları var, kirada olanlar var, borçlu, borçlu olan insanlar var.
E, Bu insanların emeğine haksızlık yaptılar.
İşçilerse işlerine geri dönene ve tüm haklarını alana kadar yasal ve demokratik mücadeleden vazgeçmeyeceklerini vurguladı.
Bir hak bize verilmedi. E, maaşlarımız da ödenmedi doğru düzgün. E, arkadaşların tazminatları da içeride kaldı, ödenmedi. Anayasal hakkımız olduğu için e, bizi dışarıda bıraktılar. E, hepimiz borçluyuz. Hepimizin biz işimizi istiyoruz.